Sayın Ahmet Özdemir, Yusuf Bilge, Ali Hakkoymaz, Latif Mahmat, Zübeyde Gökbulut, Mustafa Ceylan, Ahmet Otman, Bestami Yazgan, Mehmet Çiçek, Mehmet Ali Kalkan ve
Bugünün ödül alacak şairi Yağmur Tunalı. Şiirlerin okunmasından önce Yağmur Bey'e ödülünü vermek üzere Sayın Belediye Başkanımız Burhanettin Kocamaz Bey'i huzurlarınıza çağırıyoruz.
efendim daha önce de dediğimiz gibi Sayın Yağmur Tunalı Karacaoğlan Onur Ödülüne layık görülmüştür.
Evet, saygıdeğer hemşerilerim, değerli konuklar, bugün Karacaoğlan Şelale Şiir Akşamları'nın üçüncü günündeyiz ve Türkiye'den şairlerimiz sizlerle buluşacaklar. Biraz evvel de Başkurdistan ve Yakutistan'dan gelen arkadaşlarımız sizlere sunum yaptılar. Dün de söyledik, bu artık geleneksel hale geldi. Karacaoğlan her yıl Eylül ayında Karacaoğlan sevdalılarını bu şelale ortamına topluyor. Onun ruhaniyeti de aramızda dolaşıyor. Karacaoğlan adına tertiplenen ödüllerden bir tanesi de şiir ödülü de değerli hocamıza layık görüldü. Kendisine bu ödülü takdim etmekten onur duyuyorum. Hayırlı uğurlu olsun hocam.
Değerli şairimiz Yağmur Tunalı, üniversiteye beraber başladığımız bundan tam kırk yıl önce Atatürk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nin kantininde tanıştığımız çok değerli bir dostumdur. Kendisi daha sonra Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'ne gitti. Fransızca eğitimi almak üzere Fransız Filolojisi mezunudur. Tiyatroya intisap etti ve T R T'de binlerce program yaptı. Ulusal pek çok dergide birinci sınıf şiirleri yayımlanan şairimizin bu şiirlerinden sanıyorum kendi irade buyuracağı seçki dinleyeceğiz şimdi.
Estağfurullah. Efendim, adettir birkaç söz söylemem gerek zannediyorum.